Apayrı Yaşam Sistemi Seviye bir Kuralları. Seviye bir, kırk günlük bir program. Bu seviyedeki temel kural, bir kere dahi yasaklı listesini ihlal ettiğinizde tüm program çökmüş oluyor ve sizin devam etmeniz için en başa sarmanız gerekiyor. Yasak listesi. Ekmek ve un içeren her şey yasaklılar listesinde. Gerek yemeklerin terbiyesinde olsun, gerekse ne amaçla olursa olsun bir gram dahi un yok. Şehriye ve tarhana çorbası gibi ürünler undan yapıldığı için bunlar da kullanılmıyor. Bakliyatlar ve kavrulmamış kuru yemişler serbest olmasına rağmen bakliyat unları, yani mısır unu, kuru yemiş unları, mercimek unu ve benzeri unlar yasaktır. Türü ne olursa olsun kırk gün boyunca sıfır gram un. Ayrıca kavrulmuş kuru yemişlerin hepsi yasaktır. Yani leblebi, kavrulmuş fındık, kavrulmuş fıstık, kavrulmuş badem gibi kuru yemişler yasaktır. Ama çiğ badem, çiğ fındık, çiğ fıstık, ceviz, çiğ kaju, yer fıstığı serbest. Makarna ve bütün şehriye türleri undan yapıldığı için yasaktır. İrmik de yasak. Pirinç. Pirinç her türlü hangi yemekte olursa olsun, çorbalarda, salatalarda, her şeyde yasak. Patatesin her türlüsü yasak. Haşlanmış olsun, kızartma olsun, fırında patates, yemeklerde patates, kesinlikle patates hiçbir şekilde yenilmeyecek. Karatay usulü mercimekli krep yasak. Şeker olan her şey, bal, pekmez, tatlı, meyveler yasak. Limon ve avokado meyvesi hariç diğer meyveleri kırk gün boyunca yemeyeceksiniz. Seviye bir bitene kadar limon ve avokado hariç hiçbir meyve yok. Hurma ve kuru meyveler de dahil. Kuru kayısı, kuru incir, kuru üzüm, bunların hepsi seviye birde yasak. Seviye ikide hurma ve incir öğlen öğününde geri gelecek. Metabolizmamız normal haline dönünceye kadar ise diğer meyveler program boyunca yasaktır. Seviyeler tamamlanınca hepsi geri gelecek. Korkmayın.
Pişmiş havuç yasak. Gün içerisinde sadece öğünlerden bir tanesinde çiğ havuç kullanabilirsiniz. Yemeklerin ve çorbaların içerisinde havuç kesinlikle yasak. Salatada ya da günde e, havuç kullanacaksanız sadece bir öğünde, ya kahvaltıda ya da akşam yemeğinde tercih edebilirsiniz. Sade soda hariç markette satılan her türlü gazoz, kola, meyve suyu, Nescafe, ayran ve farklı şekildeki olan gazlı içecekler yasak. Maden suyu serbest. Sade sodadan kastı o. İki öğün arasında ya da akşam öğününden sonra sıvı alım saatlerinde sadece su, bitki çayı, çay, Türk kahvesi, sade soda içebilirsiniz. Süt, sütlü kahve, ayran, kefir gibi şeyler içilmez, yasak. Ayrıca meyvelerden oluşan bitki çayları da yasak. Kızartma olarak pişirilen her şey yasak. Mısır yasak. Haşlanmış mısır, patlamış mısır, közlenmiş mısır yasak. Kestane yasak. Bal kabağı yasak. Yemek olarak da tatlı olarak da yasak. Nar ekşisi yasak. Nar ekşisi, nar bir meyvedir ve meyvenin ekşisi doğal olsa bile, yüzde yüz doğal nar ekşisi olsa bile salatalarda ya da yemeklerinizde kullanmayacaksınız, yasak. Yulaf yasak.